Mesude? Mesudem? İyi misin karıcığım? İyi misin?
İyiyim. Çocuklarım nerede?
Onlar iyiler, iyiler, iyiler. Sen onları hiç düşünme. Mesude, şimdi karıcığım, az sonra polisler ifadeni almaya gelecekler. Ben Emine yapmadı dedim. Karım ekmek kesecekti, bıçağı eline alınca tökezledi, yaralandı dedim. Sen de aynı bu şekilde söylersin, olur mu Mesude? Heh karıcığım?
Kadın seni öldürmeye kalktı Kemal. Niye şimdi koruyorsun onu?
Ya bu garibanı Nazan doldurmuş, doldurmuş, bizim üstümüze salmış. E yazıktır, günahtır.
Niye? Nazan'ın seninle ne derdi var? Kemal. Kemal bana yalan konuşma. Yoksa vallahi bak her şeyi anlatırım polise.
Aman, bir kendine geldin, hemen tehdit etmeye başladın Mesude. Ya bir tamam de, idare et yahu.
Kemal anlat dedim.
İyi tamam, tamam. Anlatayım. Şimdi bu Emine'nin rahmetli oğlu var ya Gökhan. İşte onu arabasıyla çarpıp kaçan Nazan'mış.
Ne? Doğru mu diyorsun?
Tabii doğruyu söylüyorum Mesude. Hem de böyle dosdoğru çarpıp kaçmış çocuğa canım. İşte o görüntülerin olduğu CD de benim elime geçince...
Sen de şantaj yapmaya karar verdin. Miras hikayesi falan yalandı. Sen o bakkalı Nazan'dan aldığın parayla açtın.
Ya günahına girme bu adamın canım. Bak vallahi de billahi de yeminle ben o kadından para falan almadım. Allah benim...
Kemal, yalan yere yemin etme. Haram soktun kursağımıza be. El kadar bebeğimiz var. Allah senin de cezanı versin.
He, versin. Versin de dul kal Mesude. Bunu mu istiyorsun yani? He? Yahu ben o kadına şantaj falan yapmadım diyorum sana. Yapmadım.
Yalan yere yemin etme. O zaman niye polise gitmedin? Niye sakladın çocuğun katilini?
Kemal çık dışarı. Çık dışarı. Kemal dışarı çık dedim.
Mesude Hanım, ifadenizi almaya geldik.
Memur bey, buyurun buyurun, ayakta kalmayın, şöyle oturun.
Otururuz, otururuz. Siz şimdi dışarıya çıkın, dışarıda bekleyin bizi.
Ben burada karımın yanında beklesem vallahi hiç böyle bir şeye karışmam, ağzımı açmam.
Yok, olmaz. Çık hadi, vakit kaybettirme bize.
Madem öyle çıkayım tabii memur bey. Mesude, Mesude, eğer bir ihtiyacın olursa ben hemen kapının önündeyim karıcığım. Sen benim bir tanemsin Mesude. Her şeyimsin. Tamam mı karıcığım? Ha? Tamam mı?
Geçmiş olsun tekrar.
Şimdi bu sapın şantaj yaptığını söylersek Emine teyze de hapse mi girecek?
Maalesef.
Ya bu adam yaptıklarının bedelini ne zaman ödeyecek ya? Ne zaman?
Bitti sonunda.
Nasıl ifade verdin karıcığım? Dediğim gibi yaptın değil mi Mesudem? Ha? Cevap versene be kadın.
Annem. Anneciğim, nasılsın?
İyiyim annem. İyiyim. Büşra'ya da haber ver. Korkudan ölmüştür yavrum.
Haber verdim ben ona. İyi olduğunu söyledim, merak etme. Geçmiş olsun.
Sağ ol canım. Polise ifade verdim.
Düştüm dedim. Emine Hanım'a söyle, korkacak bir şey yok. Kapansın bu mesele.
Ha, aferin. Akıllı karıcığım benim. Kapansın tabii. Hem zaten asıl suçlu Nazan. Çeksin cezasını canım.
Sen de sakladın o CD'yi değil mi? Sen de o kadın kadar suçlusun. Sen de katilsin. Allah senin belanı versin ya.
Bela okuma be hasta kadının başında. Ben o CD'nin içinde ne olduğunu bilmiyordum. Açıp bakmadım bile.
Yalan konuşma be, ahlaksız.
Ağzını topla da konuş erkek Fatma.
Sus be, sapık.
Aa, hiç yakıştıramadım senin gibi genç kıza böyle lafları.
Kemal yeter, kafam şişti. Cevap verme.
Ya bak gördünüz mü? Sürü gibi gezmeyi biliyorsunuz ama hastane adabı bilmiyorsunuz belli ki. Hasta kadını yatağında rahatsız ettiniz canım. Neyse neyse. Ben dışarı çıkayım Mesude. Sen evladınla hasret gider karıcığım.
Annem. Sana bir şey olacak diye çok korktum. Bak ben bugün burada kalayım seninle, olur mu?
İyiyim annem ben. Git sen, buralarda perişan olma.
Anne bak kalayım, bir şeye falan ihtiyacın olursa eğer.
Yok kızım, Kemal abin yanında. Yurda dönsen.
Ev gibi.